Arkadaşlar, size bir şey demem gerek. Ama videolarımla ilgili. Bazıları benim videolarımdan böyle çalıyor. Mesela Yusuf Subaşı. E Yusuf Subaşı, ben part bir part iki falan yapıyordum ya, o da yapmaya başlamış. İşte bir de şar benim ilk önce editlediğim şarkıları çalmış. <clears throat> Bir de az önceki videoda işte benim videolarımı çaldığımı göstermiştim işte. Arkadaşlar bakın. Yusuf bak. Sana diyorum. Neden video çalıyorsun? Bak zaten elli elli yedi abone falan olmuş benim editlerimi çalarak. Arkadaşlar ya. O benim editlerim çalıyor ama abone olmayın demiyorum yani. O benim arkadaşım, abone olun ama yani Yusuf bak, sen buradan haber gönderiyorum. Neden benim videolarımı, şarkılarımı çalıyorsun? Çok abone mi istiyorsun? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Neden ya Yusuf? Arkadaşım bak. <clears throat> Yani seninle kavga etmek istemiyorum ama sen niye benim videolarımı çalıyorsun yani? Niye niye? Sanki bir şey sanki bir şey olacak da taraf para kazanacaksın. Para bu dünyada her şey değil Yusuf, haberin olsun. Yusuf sen bir de benim videolarımı niye çalıyorsun? Tamam, sen bana YouTube kanalı yapmayı öğrettin. Evet. Ama bari videolarımı çalma. Videolarımı niye çalıyorsun? Şarkılarımı niye çalıyorsun? Yusuf Allah'ını seversen ya. Niye videolarımı çalıyorsun ki? Ben üzülüyorum. Yani şunu kanalına abone olmayın falan demiyorum arkadaşlar. Abone olun yani. Ama ne de Yusuf Yusuf bence benim editlerimi çalmasın. Yani Yusuf sen böyle bir haber gönderiyorum. Düt. <laughs> Neyse. Yusuf'a çal çalmayın diyor. Yusuf'a videolarımı çalma diyorum. Size de hadi görüşürüz diliyorum. Hadi goodbye. Tschüss.